Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere öğrencilerimin yoğun isteği üzerine AUTO HOLD tuşunun ne işe yaradığını ve çalışma sisteminin nasıl olduğunu uygulamalı olarak göstereceğim. AUTO HOLD, hareket halindeki aracımızı durdurduktan sonra fren pedalına basmamıza gerek kalmaksızın yokuşlarda kaymamızı önleyen ve rahat kalkış yapmamızı sağlayan bir sistemdir. Bu sistem mevcut fren sistemini kullanarak tüm diskleri tutar ve freni en ideal anda serbest bırakarak bize kaliteli bir kalkış desteği sunar. AUTO HOLD rampalarda olduğu gibi düz yol ve patinaja müsait mıcırlı yollarda da küçük bir gaz hareketiyle kendini bırakıp aracı kaçırmadan yürüten bir sistemdir. Bu durumda AUTO HOLD devredeyken sürücü ışıklarda ya da başka yerde durduğu zaman frene basmak zorunda kalmaz. Şimdi AUTO HOLD tuşu nasıl aktifleştirilir, kullanılır uygulamalı olarak göstereceğim. Şu an dik bir yokuştayım. Ayağım frende. Hold tuşuna basıyorum. Bu tuşa bastıktan sonra gösterge panelinde normalde kırmızı olarak yanan el freni işareti yeşil olarak yanıyorsa AUTO HOLD devrede demektir. Şimdi ayağımı frenden çekiyorum. Vitesim D konumunda, el frenim de çekili olmamasına rağmen aracım hiçbir şekilde geriye kaymıyor. Kalkış yapmak için sadece gaz pedalıma dokunarak güvenli bir şekilde yoluma devam ediyorum. Videomu faydalı bulduysanız beğenip güzel yorumlar yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.